Sunumumuz Ramazan Arıtürk hocamız adli kontrol kararında savcılık makamının yetki ve sorumlulukları uygulama çerçevesinde eleştirel bir değerlendirme başlıklı sunumunu yapacak hocamız. Hocam söz sizde.
Evet, değerli arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce adli kontrol aslında bizim hukuk dünyamıza nispeten yeni girmiş olan bir sistem olarak değerlendirebiliriz. Sebebi de şu aslında, eski ceza kanunumuzda bir takım suç tiplerinde doğrudan kişinin tutuklanması veya tutuklanmaması gibi bir tercih söz konusuydu. Fakat tutuklama çok ağır bir yaptırım aslında, çok ağır bir kontrol. Çünkü insanın belki de soruşturma aşaması henüz de insanların, henüz de şüpheli seviyesindeki insanların tutuklanması onun sosyal hayatında, siyasi hayatında, belki ekonomik anlamdaki faaliyetlerine de çok ağır sonuçlar olan bir yaptırım türü. Bundan dolayı da 5271 sayılı Türk Ceza Kanunu düzenlenirken özellikle belli aşamalarda hem insanların temel hak ve özgürlüklerinin müdahale edilirken en az müdahale ile asıl amacın elde edilmesi konusunda bir düzenleme yapılmış, hem de daha sonra yapılacak olan yargılama neticesinde kişi veya kişiler beraat etmesi halinde de böyle bir sorgulama ya da soruşturma ve kovuşturma aşamasında zarar görmemesi ya da en az zarar görerek bundan atlatması konusunda bir sistem inşa edilmiştir. Ne yazık ki teorik olarak bunlar çok iyi olsa da pratik anlamda bazı noktalarda bu uygulamalarda bir takım hataların olduğu görülüyor. Bu hepimizin başına gelebilir. İnsanlar kazaen, dikkatsizlik ve tedbirsizlik sebebiyle, hatta belki kasten de olsa suç işleyebilirler ama işlenen her suçta mutlaka şüphelinin veya sanığın ya da failin mutlaka cezaevine girmesi de öngörmemesi gerekir. Bir başka sebep de bunun aslında adli kontrolün olmasının bir sebebi de Türkiye'de ve dünyada bir kişinin cezaevine girmesi eşittir bunun ıslah olacağı anlamına gelmemektedir. Hatta bazı suç tiplerinde bir kişinin cezaevine girmesi amatör bir şekilde işlemiş olduğu bir suçun suçla ilişkin olarak cezaevine girmesi demek, daha sonra cezaevinde tanışacağı ve daha profesyonel olmuş, daha birçok kez suç işlemiş insanlardan alacağı eğitimle profesyonel bir şey olarak, sanık olarak veya profesyonel bir suçlu olarak karşımıza çıktığını ve ayrıca sosyal anlamda da sosyal barışı da bozduğu da görülmüştür. Bundan dolayı da insanlara mutlaka cezaevine girmesi değil, asıl amaç burada ıslah olması gerekir. İşte bu bağlamda Adli kontrol tedbiri 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunumuzun 109 ve 115. maddeleri arasında düzenlenmiş bir koruma tedbiridir arkadaşlar. Bu koruma tedbirlerine bakınca mesela ne olabiliyor burada koruma tedbirleri? Kanunda tutuklama yasağı öngörülen hallerde adli kontrol ilişkin hükümler uygulanır. Adli kontrol ilişkin hükümlerin uygulanabilmesi için tutuklamayı gerektirecek olan bir fiilin işlenmesi gerekiyor. Her fiilin değil. Yani diyelim ki taksir işlemiş bir suçtan dolayı tutuklamayı gerektirecek tek az fiil vardır aslında. Ama sadece insanları tehdit etmek maksatıyla yapılması doğru değil. Ancak tutuklamayı gerektirecek olan bir suç işlenmiş olması gerekmektedir. Adli kontrol şüphelinin değerli arkadaşlar bir veya birden fazla yükümlülük altına alınması gerekebilir. Mesela ne gibi? Yurt dışına çıkamamak gibi, hakim tarafından belirlenen yerlere belirtilen süreler içinde düzenli olarak gitmek gibi arkadaşlar. Ne gibi mesela? Gidip de polise bulunduğu mahallede ya da bulunduğu ilçenin bir emniyetine gidip orada imza vermesi, ben buradayım anlamında imza vermesi gibi arkadaşlar. Ya da hakimin belirttiği merci veya kişilerin çağrılarına ve gerektiğinde mesleki uğraşlarına ilişkin veya eğitime devam konularında kontrol tedbirine uyabilir arkadaşlar. Mesela ne gibi hırsızlık yapan bir insanın arkadaşlar, eğer bu mesleki anlamda meslek sahibi olmaması sebebiyle hırsızlık yapıyorsa bu konuda bu kişinin eğilimine uygun bir şekilde bir meslek edinmesi konusunda eğitime gönderebilir arkadaşlar hakim. Diğer bir taraftan da yine her türlü taşıtlara veya bunlardan bazılarını kullanmamak ve gerektiğinde kaleme, makbuz karşılığında sürücü belgesini teslim etmek. Yani diyelim ki eğer kişi bir trafik suçu işlemişse işte burada belli zamanlarda bunun sürücü belgesine el konması ve bu faaliyetten men edilmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Bir diğer konu da yine özellikle uyuşturucu ve uyarıcı veya uçucu maddeler ile alkol bağımlılığından arınmak amacıyla hastaneye yatmak dahil tedavi veya muayene tedbirlerine tabi olmak ve bunları kabul etmek. Bir diğer konuda arkadaşlar şüphelinin parasal durumu göz önünde bulundurularak miktarı ve bir defa da veya birden çok taksitlerle ödeme süreleri Cumhuriyet Savcısının isteği üzerine hakimce belirlenecek bir güvence miktarına yatırmak, silah bulundurmamak veya taşımamak gerektiğinde sahip olan silahları makbuz karşılığında adli emanete teslim etmek, Cumhuriyet Savcısının istem üzerine hakim tarafından miktarı ve ödeme süresi belirlenecek parayı suç mağdurunun haklarını güvence altına almak üzere aynı veya kişisel güvenceye bağlamak, ayrı yükümlülüklerini yerine getireceğine ve adli kararlara gereğince ödemeye mahkum edildiği nafakayı düzenli olarak ödemeye dair güvence vermek olarak arkadaşlar düzenlenebilir arkadaşlar. Ayrıca bu konuda hakim istediği şekilde buna uygun bir şekilde yine arkadaşlar bir takım düzenlemeleri yapma hakkına sahiptir değerli arkadaşlar. Bunun sebebi de biraz önce söylediğim gibi aslında bunun temel amacı insanları cezaevine koymak değil, belki de bunu tehdit etmek, belli oranlarda hem sosyal hayatını devam ettirmek hem de arkadaşlar burada insanların daha profesyonel bir suç işlemesini engellemek maksadıyla böyle bir takım düzenler yapmıştır teorik olarak. Ancak pratikte biraz önce söylediğim gibi bir takım hataların ya da yanlış uygulamaların olduğu düşünülmektedir. Bu bağlamda bu tedbirlerin alınmasında savcılık tarafından maddi gerçeğin ortaya çıkartılması çalışmalar devam ederken şüpheli veya sanığın kaçmasının önüne geçilmesi, delillerin karartılmasının engellenmesi, mağdur, tanık ve diğer kişiler üzerine soruşturmanın sıhhatine etki etme amacıyla baskı yapılmasının önlenmesi gibi saikler yer almaktadır. Ceza hukukunun tamamında cari olan ölçülülük ilkesi suç ve ceza arasında bir orantı olması gerektiğini ifade etmesinin yanında ve öncesinde soruşturma aşamasında alınacak olan adli kontrol tedbirlerinde de belirleyicidir arkadaşlar. Zira tutuklama tedbiri tek başına her suç tipinin soruşturma aşaması için yapısı itibariyle ölçülü, yeterli yahut uygun düşmemektedir. Bazı suç tiplerinde buna da ihtiyaç bulunmamaktadır ayrıca. Bu nedenle yurt dışına çıkış yasağı, güvence bedeli yani kefalet, elektronik kelepçe, ikamet ettiği konutu terk etmeme, silah veya ehliyet varsa bunlara el konulması veya imza uygulanması gibi farklı koruma tedbirlerine ihtiyaç duymaktadır. Bu da her sanığın arkadaşlar ya da her şüphelinin arkadaşlar durumuna göre mahkeme tarafından değerlendirilmesi gerekir. Hatta bu konuda soruşturma aşamasında savcı tarafından talep edilmesi ya da savcı tarafından talep edilerek suç ceza hakim tarafından karar verilmesi, belki de şeyin de belli noktalarda savcının da bu noktada bir takım haklarının olduğu burada ifade etmek isterim. Soruşturma aşamasında savcının talep üzerine suç ceza hakimi tarafından uygun görülmesi halinde adli kontrol tedbirine karar verilecektir. Neden arkadaşlar burada acaba savcı bu konuda karar vermiyor da hakim karar veriyor? Çünkü bir kişinin özgürlüğüne, hürriyetine müdahale etmek her kişinin hakkı, yetkisi değildir, savcı dahi olsa. Burada ancak buradaki bağımsız ve Türk milleti adına hüküm kurmaya yetkili olan hakim tarafından karar verilmesi gerekir arkadaşlar. Çünkü hakimin bağımsızlığı ve tarafsızlığı söz konusudur. Ancak savcının bağımsızlığı söz konusu olmakla beraber tarafsızlığının söz konusu olmayacağını burada ifade etmek isterim. Nihayetinde savcı kamuyu temsil etmektedir. Bu bağlamda onun bağımsız ve tarafsız olduğu anlamına gelmemektedir. Uygulamada sıkça karşılaşılan sorunlardan birisi açıklamış olduğumuz adli kontrol kararlarının somut isnada dayanmadan ve hukuki şartları oluşmadan öznel değerlendirmelerle, yani sübjektif değerlendirmelerle, kişisel sebeplerle veya soyut gerekçelerle bir cezalandırma aracı olarak kullanılıyor olmasıdır maalesef değerli arkadaşlar. Bu da Türkiye açısından son derece kötü bir takım uygulama olduğunu görüyoruz.
Bir adli kontrol kararının verilebilmesi için kuvvetli suç şüphesini gösteren somut delillerin varlığı gereklidir. Dolayısıyla adli kontrol kararının hazırlanan yahut hazırlanmakta olan bir iddianamenin tali unsuru olduğu, iddianamede kuvvetli suç şüphesini gösteren somut delillerin varlığı gösterilmeden adli kontrol kararı alınmaması gerektiği, her adli kontrol tedbirinin kişi hak ve hürriyetlerine esaslı bir müdahale olduğu, savcılık makamınca kavramın kendisinden anlaşılacağı üzere tedbir alınması gereken tehlikeli hallerde bu kuruma başvurması gerektiği daima göz önünde bulundurulması gerekir. Bilindiği üzere ülkemizin yargı sisteminin kronik sorunlarından bir tanesi uzun yargılama süreçleri olup bu husus gerek AYM gerekse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından adil yargılanma hakkı bağlamında çok sayıda ihlal kararının verilmesine neden olmaktadır. Öyle ki AYM, yani Anayasa Mahkemesi son zamanlarda vermiş olduğu bir kararında artık binlerce başvuruda ihlal kararının verilmesine rağmen bu konuda gözle görülür bir iyileşme olmadığını, bu sorunun çözümünün yasama organı olduğunu, uzun yargılama nedeniyle ortaya çıkacak hak ihlallerinin diğer dosyaların görülmesini de geciktirdiğini belirten tartışmalı bir karara da hükmetmiştir arkadaşlar. Burada da aslında Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar objektif etki çerçevesinde yeniden yeniden başvurmak yerine aslında Anayasa Mahkemesi kararların bu bağlamdaki almış olduğu kararların bütün yargı merciler tarafından örnek alması gerekirken bu alınmadı ve dosya bağlamında, dosya bazında ancak bunun geçerli olduğu konusundaki Yargıtay'ın ve Anayasa Mahkemesi arasındaki görüş farklılığı burada arkadaşlar Türkiye'de acı bir takım sonuç ortaya çıkardığı da görülmektedir. Bunu da burada not etmekte fayda mülahaza ediyorum. Ancak sorun yalnızca kovuşturma aşaması değil, soruşturma aşamasını da ilgilendiren bütün bir yargılama faaliyetine ilişkindir. Zira günümüzde iddianamelerde yaygın olarak karşılaşılan soyut isnat sorunu bu iddianamelerin bir uzantısı olarak adli kontrol kararlarının da kendisini göstermekte. İddianame hukuki şartları oluşmadan tekemmül ettirmekte. Bu iddianameye dayalı olarak ceza mahiyetinde adli kontrol kararları alınmakta ve hak mahrumiyeti soruşturmasının daha ilk aşamalarında başlamaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla bazı dosyalarda soruşturmanın uzunca bir süre sürüncemede bırakılması, soruşturma sürecinde birçok hukuka aykırılığın gerçekleşmesi, derdest soruşturma yapılması ve mükerrer adli kontrol tedbirlerinin devamının sağlanması nedeniyle savcılık makamının tarafsızlığı konusunda şüphe uyandıran olaylarla da karşılaşmaktadır arkadaşlar. Kaldı ki biraz önce söylemiş olduğum gibi aslında savcının bağımsızlığı tamam ama arkadaşlar tarafsızlığı konusunda çok da sistemimizde uygun olmadığını ifade etmek isterim. Bunun için de savcıların vereceği kararlar her zaman denetime açık olması gerekir. Bu da ancak bağımsız ve tarafsız bir mahkeme, bir hakim tarafından denetlenmesi gerekir arkadaşlar.
Burada hakim veya mahkeme derken suç ceza hakimiyeti tek bir hakimdir, hakimdir, hakim olarak bu görülür. Ancak bir ağır ceza mahkemesi veya bir asliye ceza mahkemesi burada hakim odaklı değildir. Bu mahkeme odaklıdır. Orada mahkeme karar verir. Onu da burada ifade etmekte fayda mülahazа ediyorum. Bu açıklamalar ışığında sunacak olduğum bildiride arkadaşlar, adli kontrol kararları hakkında uygulamalarda karşılaşılan sorunlardan bunlardan bazıları olduğunu ifade etmek isterim. Burada asıl olan burada bizim mevzuatımızda gerekli düzenlemeler olmasına karşın maalesef savcılık makamlarının kuvvetli suç şüphesinin tam olarak tanımının yapılmamış olması, gerektiği kadar bu konuda suç şüphesinin ne olduğu ve delillerin ne olması gerektiği konusundaki bir takım düzenlemelerin açık olması veya makamların yani savcıların ve mahkemelerin veya hakimlerin bu konuda yeterince konuyu özümsememesi sebebiyle hak ihlallerine sebep olduğu görülmektedir. Hocam benim bildirim bu kadar değerli hocam.
Hocam ağzınıza sağlık. Aslında hukukumuz açısından önemli bir probleme işaret ettiniz. Oraya değindiniz. Ben hocaların sorusu varsa hocalarımdan önce alayım. Sormak isteyen varsa. Galiba yok hocam. Benim şöyle bir şeyim olacak hocam, sorum olacak.
Buyurun hocam.
Şimdi bizde <clears throat> kuvvetli suç şüphesi ile masumiyet karinesi arasında biz neredeyiz? Yani aslında kısmen değindiniz. Yani bu anlamda adli kontrol tedbirlerinin kişiyi mağdur ettiğini, sadece bireysel olarak değil, aynı zamanda çevresel veyahut biz de çünkü biliyorsunuz biz ilişkileri sıkı, birbirini kontrol etmeyi seven bir toplumuz. Dolayısıyla verilen kararlar, alınan cezalar, verilen cezalar bireysellikten ziyade bütün bir <clears throat> grubu, aileyi veyahut dahil olduğunuz muhiti etkileyecek bir keyfiyete sahip. Bu bağlamda hukuk sistemimizde masumiyet karinesi neden bu kadar şüpheyle yaklaşılan bir şeye?
Örseleniyor aslında. Örseleniyor değerli hocam. Yani tabii şöyle masumiyet karinesi. Hocam bitti mi sorunuz? Sözünüzü kestim.
Tabii tabii buyurun, evet.
Hocam masumiyet karinesi değerli arkadaşlar aslında sadece bizim bugün günümüzde tartışılan veya şey olarak kabul edilen bir karine değil arkadaşlar. Masumiyet karinesi aslında bildiğimiz kadarıyla Roma hukukuna itibaren gelen, hatta ondan daha öncesinde olan bir düşüncedir. Masumiyet karinesi kişilerin aslında masum olduğu iddiasıdır. Orta Çağ'da ancak itham sistemi geliştirilmiş. O zaman insanların masumiyet karinesinin kendi ispat etmesi istenmişti. Bu da çok ağır sonuçları olan Orta Çağ'da o işte şeylerin olduğu, giyotinlerin olduğu, insanların yakıldığı döneme gitmesi gerekiyor. İtham sistemi bu değerli hocalarım. Yani işte bir tanesi sen suçlusun ve suçsuz olduğunu ispat etmek gerekiyor. Bu da mümkün değil böyle bir şey yapması insanların, değil mi? Onun için de masumiyet karinesi gelmiş, müddei iddiasını ispata mahkumdur diye hükmü dünyada işte evrensel hukukta yerine bulmuştur.
Türkiye'de ise maalesef ve maalesef burada kuvvetli suç şüphesi sadece sözde bir anlamı değeri vardır. Oysa ki kuvvetli suç şüphesinin delillerle desteklenmesi gerekir. Kuvvetli suç şüphesi bizim ceza hukuktaki hocamızın ifadesiyle çok böyle tabiri caizse biraz anlamlı olması bakımından hani silahla adam ateş etmiş, her yüzden silahın böyle o tütsüsü veya onun işte ne diyeyim ona dumanı daha çıkıyorsa burada kuvvetli suç şüphesi vardır diyebiliriz. Bakın %100 de demiyoruz. Çünkü o ateşlenen silahla yaralanan ya da oradaki ölen kişi gerçekten o silahtan çıkmış mıdır, mermi çıkmamış mıdır bilmiyoruz. Bilmiyoruz çünkü. Belki adam daha önce ölmüş olabilir. O yüzden de burada kuvvetli suç şüphesindeki kasıt orada ortada bir maddi delil olması lazım. Bu maddi delille o şüpheli arasında, hatta fail arasında belki dava kovuşturma aşamasında varsa o fail arasında kuvvetli bir rabıtanın, bir ilişkinin olması gerekir ki burada kuvvetli suç şüphesi olsun. Bugün işte savcılarımızın hatta bazen mahkemelerin yapmış olduğu en büyük hata sadece beyana dayalı olarak yapılan bir takım yargılamalarda hiç böyle masum olan insanların bu konuda mahkum edildiği, uzun zaman tutuklu kaldığı söyleniyor. Hatta bugün çok taze olarak ben Bölge Adliye Mahkemesi'nde bugün bir ziyaretim vardı. Bir söylediği şey şu, bir cinsel taciz olayında iddia bu cinsel taciz olduğu iddia ediliyor ve kişi tutuklanıyor. O da bir metroda değerli arkadaşlar, metroda tutuklanıyor. Adama 20 yıl ceza veriliyor. 3 sene yargılama yapılıyor ve tutuklu olarak şeye geliyor. Bölge Adliye Mahkemesi'ne itiraz ediliyor, yani istinaf ediliyor. İslam Mahkemesi'nde diyorlar ki burada bir CD var, bakalım CD'ye. İşte elinde iki tane poşet var. Metroya doğru gidiyor. Önünde bir hanımefendi var. O adam da sola bakıyor. Bu sırada adam hani farkında bir kadına o şeye poşet çarpıyor. Yani başka bir şey yok aslında. Ya oradaki mahkeme CD'yi incelerse aslında adam masum olduğu görülecek. Ve bu kişi daha iddiayla beraber tutuklanmış. 4 seneden beri yargılanıyor. Ve Bölge Adliye Mahkemesi'ne geliyor. Diyor ki oradaki başkan ya bir CD'yi inceletiyor. Çok üzülüyor. Bir haftada diyor hemen duruşma açtık diyor. Adamı diyor bıraktı, beraat ettirdik diyor. Beraat ettirdin de. Ama burada gelişen kuvvetli suç şüphesinin ne olduğunu sen eğer ortaya koymamışsan o kişinin 4 senesine yani 3,5-4 senesine mal olacaksın. Onun sen mal oldun. 4 sene adamın hayatından çaldın. Bir daha geri dönüşü var mı? Mümkün değil. Peki o insanın sosyal itibarını geri döndürecek misin? O da mümkün değil. Ailesindeki ilişki bitmiştir. Muhtemelen adamın belki boşandı, belki de ailesi Onu terk etti çünkü çok ağır bir itham söz konusu. Ha, burada konu ne? İşte burada bireysel anlamda örnek verdim konu. Burada işte savcıların, hakimlerin böyle serin kanlı bir şekilde gerçekten iddia edilen ithamla ilişkin bir delil var mı? Bu delil sağlıklı bir delil mi? Bu delil gerçekten kuvvetli suç şüphesi oluşturuyor mu? Bunlar değerlendirecek, bu vasfa sahip olacak, bu tecrübeye sahip olacak olan Türkiye'de hakimlerimizin ve savcılarımızın ve avukatlarımızın olması gerekir. Ama maalesef ve maalesef bugünkü gelinen noktada bu konuda elbette ki çok yetkin arkadaşlarımız var, hakim, savcı, avukat, ama çok büyük bir çoğunluğunun bu vasıflara sahip olmadığını ve çoğu kez bizim işte bu şüphe ve şüphenin delil ve delillerin değerlendirmesinde eksik kaldığımız için de büyük miktarda mağduriyetlere sebep olduğunu görmektedir hocam.
Hocam çok güzel bir noktaya temas ettiniz az önce sunum esnasında. Yani tutuklama tedbiri en sert tedbir aslında.
Evet.
Sosyal bilimlerde hani Gökhan Hocam anlattığı için Gökhan Hocam bilir. Michel Foucault hocam hapishane sisteminin aslında suçu daha fazla arttırdığına dönük bir takım değerlendirmelerde bulunmuş. Bu bizim modern hapishane sistemimiz de modern hapishane sistemi, yani o modern dönemle beraber hatta Jeremy Bentham'dan mülhem oluşturulmuş bir sistem. Siz hapishane sistemleriniz hakkında hocam ben merak ettiğim nokta. Yani hapishane sisteminin böyle devam etmesi suçun üretimi noktasında nasıl bir etkiye sahip bizde? Bunu merak etmiştim.
Şimdi hocam aslında dünyada hapishane sistemleri temelde iki tane hapishane sistemleri var dünyada. Bir tanesi Pennsylvania modeli, dünyadaki bugün dünyadaki uygulanan model aslında. F tipi, E tipi dünyadaki model. Bir tane de Amsterdam modeli bir modeli var arkadaşlar. Dünyadaki hapishane sistemi. Bu da Orta Çağ ve sonrasında kısmen uygulanmış. Orada da bir kişi mahkum olunca demişler ki oradaki mantığa göre ya biz bunu mahkum ediyoruz ama bunun ailesiyle de beraber yaşaması lazım. O yüzden de ailesini de almamız lazım. Böylece ailesiyle birlikte mahkum cezasını çekiyor. Fakat bir süre sonra bu sistem o kadar felaketli sonuçlanmış ki yani artık aileler bir grup halinde, örgüt halinde artık suç işlemeye başlamışlar. Aslında bugün dünyada gelinen ne Amsterdam modeli ne de Pennsylvania modeli bugün dünyadaki bu suç tiplerine bir çözüm olmadığı anlaşılıyor. Yani bunlar tartışılıyor. Mesela bundan bir 30 sene önce, 40 sene önce Türkiye'de işte bu adli kontrol mesela, ondan sonra efendim işte şartlı tahliye ve dışarıda bir takım cezalar çekilmesi, bunlar aslında o zaman düşünülemeyecek şeylerdi Türk hukukunda veya hukuk sistemimizde. Fakat şimdi gerçekte şu var, suç işleme çok yoğun. Hapishaneler şu anda Türkiye'deki aşağı yukarı arkadaşlar 350 bin civarında Türkiye'de cezaevlerinde tutuklu ve hükümlü var. Ancak Türkiye'deki cezaların toplam kapasitesi 200 bin.
Yani şu anda 150 bin civarında, 150 binden daha fazla aslında bir kapasite fazlalığı var. Bu ne anlama geliyor? İnsani şartlarda olmayan insanlar orada yaşıyor. Ama siz içeride tutabilirsiniz. Fakat tuttuğunuz zamanlarda bunlar ıslah olmuyor. Yani cezaevinin temel amacı ıslahsa şu andaki mevcut cezaevi modelleri insanlarımız ıslahtan çok uzak hocam. Bunlar yeniden tasarlanması lazım. Bu bağlamda mesela belki de bir takım suç tiplerinde acaba sadece hapis cezası vermek mi gerekiyor? Acaba başka bir takım cezalar vermesi gerekiyor mu? Bunlar da yeniden bir değerlendirmesi, düşünmesine fayda var. Mesela ne gibi? Eskiden bunlar şey olmuş, yani tarihin bir takım dönemlerinde zorunlu ikamet alıyor bir suç işliyor birisi, cezaevine atmıyor. Diyor ki sen İstanbul'da ikamet ediyorsun ama ben seni farz ediyoruz, tamamen faraziye. Ben seni kardeşim 4 yılını, 3 yılını ben sana hakları yüksek orada zorunlu ikamete tabi tutuyorum. Osmanlı döneminde tarihinde bunlar var arkadaşlar. Daha önce bunlar tabii temel insan haklarına aykırı olarak değerlenmiş ama şimdi mesela bakıyorsun acaba bir kişi cezaevinde yani daha fazla suç işleyecek bir örgüt içerisine katılması mı daha iyi, yoksa kalkıp da böyle bir bölgeye gönderip orada ıslahını mı sağlamak daha önemli? Aslında bunlar da şu anda tartışılıyor hocam. Ama şu bir gerçek ki bugünkü Türkiye'deki ve dünyadaki uygulanan hapishane modellerinin büyük oranda amaca hizmet etmediğini ve oraya giren insanların daha amatör, belki de ne diyelim kazaen cezaevi suç işleyip de cezaevine girenlerin çıktıktan sonra profesyonel suç işlemeye başladıkları çoğu kez görülüyor. Bu da ayrıca çok büyük bir problem. Bunun da ayrıca farklı bir takım çözümler de var. Belki o çok başka bir sempozyumda sunum konusu olabilir.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.